Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Biz yanımda Uzay <laughs> arkadaşlar ya biraz evet, iki yerden de çektiğimiz için.
Yanımda Toprak var ve <laughs> İkimiz de video çektiğimiz için. Benim yanımda Toprak var. Toprağın yanında ben varım işte. Neyse. Bugün
Yurt dışı abur cuburlarını deneyeceğiz. Aslında yurt dışı tam da sayılmaz.
birkaç tanesi Türk şeyi ama çoğu yurt dışı.
Evet.
İlk olarak bunu tadalım.
Evet ya.
Haribo'yu, tamam mı?
Tamam.
Nereden açılıyor? Açamadım arkadaşlar.
Evet, Uzay şu an açmaya
Açtım. Bir yardım direkt. Bir tane al.
deneyeceğim arkadaşlar abi.
Ben onu deneyeceğim. Harry Potter jel bunu var. Bu. Güzel.
Evet, iyi.
Harry Potter'ın kendisi bu mu? Bu değil bu arada. Harry Potter. Du, du. Aa, Harry Potter'ın baykuşu.
Evet.
Her şey var, Harry Potter yok diyeceğim. Bu ne? Yok arkadaşlar, Harry Potter bulamıyorum.
Harry Potter şeyi açtık arabası abi, Harry Potter'ın kendisi yok.
Harbi. Bir tane daha. Sen de şimdi şundan tat. Bundan tadıyorum. Baykuş. Ol. Bunu daha çok sevdim. Çünkü arkasında beyaz şey olanları ben daha çok seviyorum.
Evet.
Yani.
Sırada ne deneyeceğiz? Şimdi benimkini deneyelim.
Şimdi dur, puan verelim. Puan verelim. Buna bence de 8 uyar.
8.
Toplamda 14 puanla. Şimdi şu bu neymiş?
Arkadaşlar şimdi Meksikan acılı cips deneyeceğiz.
Çili. Bu Türkiye'den ama Meksika acılı.
Meksikan acılı cips.
O yüzden şu dedik.
Evet. Türkiye'den ama Meksika acılı bayağı acı.
Yani çili çili çili.
Eti Kraks
<laughs> Bir brain atacağım, çili çili. Neyse. Çili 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 şey var acısı.
şöyle göster. Bakın.
İki tane var. Bir tanesini açalım.
Evet, bir tanesini açalım çünkü arkadaşlar arkada video mu oynuyor?
<laughs> Harbi.
Videoya video. Araba video mu oynuyor?
Onu durdur durdur.
Tamam, durdurmaya çalışıyorum.
Kapat kapat.
Arkadaşlar ne yapayım?
Heh, durdurdum.
Heh.
Tamam.
Şimdi bir tane tatacağız.
Bana da ver, bana da ver. Aynı anda tadalım.
Tamam. Sen de al.
Ufak aldım. Çok ufak aldım.
Bir dakika.
Bu az ya çünkü. Küçük aldık.
Bir dakika arkadaşlar.
Şöyle ya. Büyük al. Heh.
Güzel. Mamma mia.
Bunun acısı nerede abi? Acı olması gerek.
He. Çok güzel. Ben güzel olan şeylerde böyle yaparım. Çili biberin acısı ya. Neyse. Bence çok güzel ama 9.
Yani
Bambu kadar güzel olmasa da.
arkadaşlar benim puanım 5-6 falan çünkü abi çok acı değil. Bunun abi acılı 2-3 falan. Benim buna puanım az o yüzden. Yani siz bilirsiniz. Şimdi etli cips.
Tamam. Şimdi tavuklu.
Cips. Tavuklu cips deneyeceğiz.
Tavuklu cips. Açtım. Sana bir tane veriyorum. Allah bu. Neyse. <laughs> Oğlum yediğimiz niye her şey? Aa, bu sana.
Abi bu et kokuyor.
Harbi bu arada et kokuyor.
<clears throat>
Yani.
Yani evet bence de. Bence
Çok garip kokuyor.
Hı. Hı. Arkadaşlar benim puanım
Ağzıma bir tavuk kokusu. Ay ne kokusu ya. Tavuk tadı geliyor. Tavuğu çok severim.
arkadaşlar benim buna puanım 6.
Benim 7,5.
İyi puan. Hadi bakalım. <laughs> Arkadaşlar Uzay hala yiyor.
<laughs>
Arkadaşlar yine video çıkıyor arkada. Ben anlamadım.
Evet. Allah cennet.
Ama Meksikan acılı açık düştü.
Şimdi bu
Arkadaşlar çikolata.
M&M's çikolatası, yurt dışı çikolatası.
Evet, M&M's çikolatası deneyeceğiz yurt dışında.
Açtım şöyle.
Abi bakalım tadının.
Kocaman bu arada. Kocaman, elimle karşılık iki el kadar bir şey.
Evet.
Bu kadar boyu.
Evet arkadaşlar.
Neyse.
Açsana bir. Heh, tamam.
Şunu yarıya bölelim. Şöyle. Böldüm.
Deneyelim.
Al. Güzel.
Güzel arkadaşlar.
İçinde M&M's var. Yanlış okumuyorsam. Aa, na, na, na.
Ne yapıyorsun ya?
Bir de böyle şekli var ya. Çok güzel. Ben bunu çok beğendim.
Ben de. 10. 10'da 10 verdim arkadaşlar bana.
9. Çünkü canım istiyor.
Ama
Yani videomuz bu kadardı. Başka bir şey yok.
Ay yok.
Var mı? Aa, varmış. Yok, videomuz bu kadar değil.
Arkadaşlar unuttum. Ya bu aynı şey ama bence.
Yok, aynı şey değil. İçindeki şey daha farklı.
Evet.
Bak. Bunlar işte şey neydi?
Crispy. Aynen. Bu da peanut abi.
Şey var içinde. Bu fıstıklı. Bu neydi ya? İşte konfleksli falan işte.
Ha, aynen.
Gevrekli. Bunu açıyoruz. Aa! Aa!
Abi uzay çıldırdı galiba.
<laughs> De ben de akma. Tamam, bunu yarıya bölüyorum. Ah böyle.
8'li deniyoruz. Evet.
Altılı değil mi oğlum?
Hı. Hı.
O sırada Toprak
Ne alaka?
dedi hareketleri bırakmam gerekiyor. Neyse. Bayağı güzel.
Hı hı. Bayağı bir.
Buna ben 9 veririm. Buna da 9.
Ben de 9 veriyorum çünkü çok iyi ama bir yanı var. Fıstıklı olduğu için biraz kötü.
Ama ben fıstık tadını alamıyorum bir kere.
İçindeki fıstığı ben sevdim arkadaş. Oğlum. Lan içinde saç ne alaka?
Ama o senin saçındı. <gasps> Yüzünde saç ne alaka? Hocam Aykut uçuyor. Salak sen konuşma ya.
Ne diyorsun oğlum?
Bence 9 veriyorum. En çok puan alan hangisiydi? Buna 8 vermiş.
Bu.
Evet. Mavi. Bu kazandı. Bu bizim kazananımız. Aferin sana. Biraz tipsiz kazanmasında hak yok ama.
<laughs>
Neyse. Videomuz bu kadardı.
Evet, videomuz bu kadar. Beğendiyseniz unutmayın.
Ama like atıp abone olmayı unutmayın.
Like atıp abone olmayı.
Yoksa size atom bombası atarım he.
Evet, ben de aynı şeyi söylüyorum.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.